Bugün girişimcilikte Önce Kadın Projesi'nin tanıtımında Vodafone Genel Müdürü Gökhan Öğüt'le beraberiz. Gökhan Bey, neler söyleyeceksiniz projeyle ilgili?
Bugün söylediğiniz gibi girişimcilikte Önce Kadın adlı programımızın lansmanını yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı, Hayat Boyu Öğrenim Genel Müdürlüğü, Türkiye Vodafone Vakfı ve Türkiye Bilişim Vakfı ile birlikte işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz bir proje bu. Amacımız ülkemiz için çok büyük bir fırsat olan kadınların ekonomi ve sosyal hayata katılımı konusunda yaptığımız çalışmalara bir yenisini eklemek. Bu projede amacımız özellikle halk eğitim merkezleri vasıtasıyla 10.000 kadınımıza Nisan ve Mayıs aylarında gerçekleşecek olan girişimcilikte önce kadın eğitimleriyle eğitimlerini verebilmek. Bu eğitimin amacı iki noktada. Bir tanesi girişimcilik eğitimleri, ikincisi de teknoloji eğitimleri. Amacımız kadınların el emeği göz nuru ürünlerini halk eğitim merkezlerindeki teknolojiyi kullanarak, özellikle mobil iletişim ve geniş bant teknolojisini kullanarak Türkiye'nin her yanında pazarlayabilme ve satabilme şansı vermek. Önce Kadın Gov.tr isimli web sitemiz sayesinde kadınlarımız bu eğitimi aldıktan sonra ürünlerinin fotoğraflarıyla birlikte bu web sitesinde online satışta tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya açabiliyor olacaklar. Projenin bir ayağı da bu eğitimlerin sonunda hem sertifikalarını almaları hem de yapılacak bir yarışmada en iyi 5 proje arasına girerlerse ödüller kazanmaları ya da 300 adet KOSGEB girişimcilik eğitimleriyle eğitimlerine devam etmelerini sağlayacağız. Önemli olduğunu düşünüyoruz çünkü Türkiye'deki kadının istihdama katılım oranını %30'lar seviyesinden en azından G20 ülkeleri seviyesi %51'lere çıkarabilecek bir noktada girişimciliğin, kadın girişimciliğin desteklenmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz.
Önce Kadın Gov.tr'de de hem ürünler görünecek hem satış olacak herhalde, değil mi? Bu herhalde ülkemizdeki en büyük çaplı satışlardan, elektronik satışlardan e-ticaret sitelerinden biri haline gelebilir mi acaba?
Çok doğru. Hayata geçirdik web sitemizi. Şu an arzu ederseniz girip siz de satın alımda bulunabilirsiniz. Dediğimiz gibi hem 10.000 kadınımızın ürünleri peyderpey bu web sitesinde yayınlanıyor olacak. Resimleriyle, ürünler hakkındaki hikayelerle birlikte tüm Türkiye'nin satın almasına açılmış oluyor.
Peki son olarak Vodafone hep böyle girişimcilere destekteki Fikir Çarkı projesiyle şimdi kadın girişimciler hep girişim projelerinde görüyoruz. Gelecekte de bunlar devam edecek herhalde, değil mi?
Çok doğru. Girişimcilik Vodafone Türkiye olarak üzerinde önemli durduğumuz bir konu. Çünkü bilişim teknolojilerinin, özellikle mobil geniş bantın girişimciliğin önünü açtığını, ülkemizdeki girişimcilerin aslında küresel çapta rekabetçiliğini arttırdığını düşünüyoruz. Bu nedenle kurduğumuz teknolojik altyapının üzerine girişimciliğin ülkemizde gelişmesi için bu projelere devam edeceğiz.